Herkese selamlar. Simit poğaça tarifimle sizlerleyim. Dilerseniz nasıl hazırlamışım hep birlikte bakalım. İlk önce hamurumu hazırlıyorum. Bunun için yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı ılık süt, iki su bardağı ılık su, dört yemek kaşığı toz şeker, bir paket yaş maya, iki tatlı kaşığı dolu tuz ekleyerek mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerine iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Tekrar yumurtaları güzelce karıştırıyorum. Bütün sıvı malzemelerim karışmış olacak. Sıvı malzemelerim karıştı. Üzerine unu ekliyorum. Toplamda on bir su bardağı un kullandım ben. Kısım kısım ekleyin mutlaka yoğurdukça. Herkesin sıvı malzemelerinden kaynaklı biliyorsunuz zaten un oranı değişecektir. O yüzden kısım kısım ekleyerek devam edelim. Burada artık elimle yoğurmaya geçiyorum. Hamurum özleşene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra kabımın kapağını kapatıyorum. Sıcak tutması için üzerine örterek mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken iç harcımı hazırlıyorum. Bunun için beş yüz gram beyaz peynir kullandım. Çatal yardımıyla beyaz peynirimi eziyorum. İçine beş yüz gram kaşar peyniri rendeliyorum.
Ben iç harcımda beyaz peynir ve kaşar peynirini karıştırarak kullandım. Siz tercihinize göre daha farklı iç harçları hazırlayabilirsiniz. Evet, harcımız hazır. Kenara alıyorum. Poğaçalarımızın üzerine pekmez süreceğiz. Ama ilk önce biraz seyreltiyoruz. altı yemek kaşığı pekmez, yarım çay bardağı su ile karıştırarak seyrelttim. Üzerini kaplamak için bir kabın içerisine yüz elli gram susamımı da hazırladım. Hamurumuz hazır. kırk beş dakika beklettim. Şimdi açıyorum. Tezgahımın üzerine un serpiyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Bezemi açıyorum. Peynir harcımdan bolca koyuyorum içerisine ve kapatıyorum. Uçlarının açılmaması için güzelce birleştirin burada. Bir iki sefer daha gösteriyorum nasıl hazırladığımı. Ben toplamda üç tepsi poğaça hazırladım. Daha az sayıda poğaça yapmak isteyenler malzeme miktarını yarım oranda kullanarak hazırlayabilirler. Evet, son bir tane daha hazırlayarak gösteriyorum size.
Poğaçaların üste gelecek kısımlarını ilk önce pekmeze batırıyorum. Daha sonra yine aynı yüzeyini sadece susamla kaplama yaparak pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Kabarması için bir on dakika tepside beklettim. Bıçakla üzerlerine çizik atıyorum. Derin çizik atalım. İç harcımız görünsün yüzeyde. Bu işlemi yaparken ısınması için fırınımı da açıyorum. Hepsini aynı işlemi uyguladım. Poğaçalarım hazır. Fırınım da zaten ısınmıştı, açmıştık önceden. yüz yetmiş derecede otuz dakika kontrollü bir şekilde pişiriyorum poğaçalarımı. Simit poğaçalarım hazır. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.